Hadi bilicanlar. Bilicanları otlatma zamanı. Tarçın. Tarçın. Tarçınla Ayçın bunlar. Gezen tavuklarımız. Bunlar gezen tavuklarımız. Paçalılarımız efendim. Nereye sen nereye? Hayır gelme. Eriklerimiz. Rüzgar çıktı.
Tarçın. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Vurmayın. Ne oldu? Niye öyle kızdın sen? Minnoş. Bunlar ikisi aynı cins. Bu tavuğu, bu da horozu oluyor. Horozu. Bu beyazlı siyahlı. Bu da çok tatlı. Bu kırmızı tavuk, beyaz tavuğumuz. Bu da onun horozu. Ne oldu? Niye tedirginsin? Ha? Hani canım? Hı? Hı? Baba horozumuz bu. Siyah kara şimşek kesildi tabii ki o. O çok büyük, yaşlanmıştı. Onu kestik. Sen, sen ne oluyoruz? Kuluçkaya mı oturacaksın ne? Ha canım, niye öyle kabarıyorsun? Hı? Sen niye kabarıyorsun? Hı. Vay. Hindi gibi oldun kız. Allah Allah. Değişik.
Bunlar beş tavuk. Tarçın karamel verdi. Karamel uçtu gitti. Kayboldu yani. Uçuyorlarmış bunlar. Kanatlarını kesmedim. Ee, bilmiyordum. Sonra bunların kanadını kestim. Şimdi bunlar uçmuyor. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi. Küçüğü dişi. Ve yumurtaya başladı. Minik minik yumurtaları oluyor. Onlardan kuluçka makinesine <clears throat> koyacağım inşallah. Yine bunların civcivlerini, çünkü bunları çok seviyorum. Görüntü olarak çok seviyorum onları. Nasip kısmet. Böyle yayıldılar çayıra. Otluyorlar. Yumurtalar da tabii çok güzel oluyor. Keşfediyor. Telefonumu keşfediyor bizim Karayibiyim. Bebeğim, hadi gidin bakalım. Hadi. Hadi Karayibiyim. Tarçın. Tarçın. Evet. Bu delikanlının görüntüsünü yakından çekelim. Kızıl Sultan. Kızıl Sultan. Evet. Tarçın. Tarçın. Karavela. Karamel. Karamel yok tabi. Tarçınlı Ayçin kaldı. Dört taneydiler. Maalesef uçtular. Nereye artık? Tilki mi aldı, çakal mı aldı? Göremedik. Gittiler.
Arı kovanlarımızı göstereyim. Onlar da bal arılarımız bal yapmaya başladı. Akasya çiçeğimiz, kiraz çiçeğimiz var şimdi. Daha sonra kestane ve ıhlamur çiçekleriyle bal yapacaklar inşallah. <clears throat> Doğal ballarımız tabii ki. Şöyle arıları çekmek istiyorum ama gözükmüyor herhalde. Gözüküyorlar mı? Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Biri giriyor, biri geliyor. Bostanımızı yaptık. Pazı tohumlarını tohuma bıraktık. Fasulye, mısır. Bu tarafı maydanozluk ettik efendim. Öyle. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Like'lamayı unutmayın.